Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde kurt adam Roger'ımız var. Aldık bakalım. Gelen güncellemede çıtırdan buff yemişti. Yanlış hatırlamıyorsam Q hasarı ve e, kurt formundaki savunmasını birazcık arttırmışlardı. Her ne kadar bufflasalar da yani eski kurt geri gelmiyor ama yine oynanılabilecek kıvama gelmiş. Cedric gerçek mi? Kardeşim Made in China. Made in China. Karşıda illet şampiyon Franco var. Bir de üzerine Digin var. Ulan A P Digin neden lan? X P koridor. Anam bir çimene gireceğiz. Bombalar. Efendime söyleyeyim yani böyle Çernobil etkisi yaratacak lan bize. Ana. Oyna şurayı. Hop gel buraya fındık. Öldün, öldün, öldün. Öldün. Sen de şu slow'u ye. Sen de öldün, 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 öldün. Au! Lan nasıl? Lan oğlum Q bekletiyorum ben adama son vuruş atmak için. Hırsız. Hırsız. Çaldı kilimi ya. Ben adama Q bekletiyorum, ne güzel Q'muna slow'u vermişim. Kaçamayacak. Can basayım barışalım. Yürü. Yürü. Yürü git. Olmaz. Ormandan doldururum ben. Bak. Bu parmak var ya, bu parmak. Parmak yapmıyor. Hareket yapmıyor. Gel gel yapıyor. Ha, gel gel yaptı bak. Şimdi. Ee, büyü savunma botu gider. Bir de ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Geçenlerde kurdun bir tanesi geldi. Tatonozlarında olmamış, tamam mı? Abi Phantom, kritik, mritik yaptı. Hani biz böyle günahkar falan kasıyoruz ya. Tanki pikler olduğunda işte eritmek için günahkar, fırtına, ikinci balta bitmeyen savaş. Öyle kasmayacağım. Phantom, kritik, umutsuzluk falan yapacağım. Bir tane fırtınacık alayım. Umutsuzluk, mumutsuzluk böyle bu tarz bir build yapacağım. O daha çok hoşuma gitti. Yani hasarını daha çok beğendim desem yeridir. Zaten kırılgan pikleri olduğu için bence gider. Mantık, mantığıma yatıyor. Fırtınayı alıp kritik umutsuzluk yapabilirim. Sonra bir bitmeyen savaş koyabilirim. Belki hiç koymam. Direkt yıkma build'i yaparım. Avcı darbesi falan olabilir. Ya nasıl onda kalıyor ya? Nasıl onda kalıyor? Pençeye atan benim. Adam pençe atmadı. Nasıl Q'sunda kalabiliyor ya tırnaklarında? Q'su mu artık W'su mu ne, neyse. Kötü oldu bu da. Bir kapluş denesek mi? Pençe attı herhalde ya. Saldıralım bence. Kime girdi? Faşaya mı girdi? Oo, Lapu'ya girmiş. Üst koridorda var ya. Yangın yeridir şimdi ya. Ama yeter. Ama yeter. Ama yeter. Canım benim yeter.
Kaçamayacak zaten. Zaten kaçamayacak. Kardeşim buff'ın nasıl olduğunu anlayamıyoruz şu an. Fena değil ama geçen de oynamıştım. Ona istinaden fena değil diyorum. Yani bakacağız. Aynen aklımdan geçeni söylüyor çocuk da. Kritik umutsuzluk falan yapma niyetim vardı benim. Bakalım. Aklın yolu bir. Akıyor. Ben de aynı şeyi düşünüyordum. Akıyor diyor. Doğru söylüyor bence de. Eski build'i kasmaya gerek yok. Hem de kırılgan pikler. Bu maça gitmez yani o build. Agacım adam görünmez oldu. Kuleyi öldün. Kalk kalk bir şey yok. Kalk kalk. Kalk kalk bir şey yok. Kalk kalk. <laughs> Kuleyi tankladı kral ya. Kuleyi tankladı da adamın bariyeri var, biz zaten kesemezdik. Ah be abi. Ah be abi. Ah be abi. Bedava öldü ya. Üzüldüm Claude'a. Kral hareketti ama. Var mı bir hmm, flash attı. Ultisinin olup olmadığını bilmiyordum. O yüzden devam etmek istemedim. Şu bufflarımı döneyim. Şu Leste'ye bir daha gideyim ya. Orman dönmek biraz uğraştırıyor sanki Roger'da. Hala. Aslında bot da saldırı hızı botu yapılabilir ama bu sefer de çok hasar kaldıramaz. Araya giren bir şampiyon olduğunu düşünürsek. Yani bot konusu muallak. Fırtınam bitti. Güzel. Ver bakalım bir umutsuzluk. Kritik düşünüyordum. Biraz daha uygun ama Lap'ın dediğini yapalım. Kritik alalım abi. Şey, umutsuzluk alalım. Umutsuzluk da Q hasarda zaten arttı ya. Daha güzel vuruyor. Buralarda Helkurt var mı? Buradan bir Helkurt geçmiş. Ormanları toplamış. Burada bir kurt var mı kurt? Kurt var mı kurt? Gel beraber alalım. Hemen burayı yıkalım. Ne dersin? Hatta sen orayı yıkarsın dostum. Bir gideyim. Bir gezeleneyim bakayım. Fight arayayım. Kaplumbağa da geliyor. Rakip de ısrarla fightlamıyor. Fight pickleri de iyi aslında. Sana kurt gelmiş olabilir. Farm lazım. Farmı da en iyi fight'la yapabiliriz. Fight'tan Q'yla e, kill toplayarak ama kill'leri sağ olsun Estes aldığı için bize de pek bir şey kalmadı. O iki kill bayağı fark ettiriyor ya. Bir item'ın yarısı kadar. Gerçekten bir item'ın yarısı ya. Dostum Q'm yok ama. Güzel.
Bu Digi A P yapıyor da neden soloda yapıyor? Mid'de support yapsa daha iyi olmaz mıydı? Sizin hasarınız nasıl çıkacak arkadaşlar? Hiç düşündünüz mü bunu? Manam da yok ama burayı yırtar mıyız? Dur bakalım.
Our turret has been destroyed.
Vurma. Allah rızası için sen vurma.
Our turret is under attack.
Güzel. Çok güzel. Sen vurma. Ne olursun sen vurma istesim. Sen vurma, ben keserim. İşte böyle. iki kill aldım mı farmı zaten kıvamına geliyor. Lesley'in farmı iyi.
Killing spree.
Ya Digi solonun mantığını gerçekten anlamadım. Lapu'ya karşı bir de ya. Hani A D C koridorunu alıp yapsa vallahi okey diyeceğim de. Lapu'ya karşı neden ya? Ulan benim Blue nerede?
Enemy has
Bir saniye, benim Blue nerede? Faşa. Lan benim Blue Faşa'da. Ben de diyorum manam niye bitiyor? Ben orada Blue'yu alırken pençe atmadım. Ulan Faşa. Ulan Faşa. Ulan Faşa.
You destroyed a turret.
Son kule itini şöyle tanklasam. Boşlasak. Güzel. Benim Blue'yu almış ya. Şimdi fark ediyorum. Vay çakal seni. Ulan yanında duran adama bile güvenmeyeceksin ya. Var ya, boşuna demiyorlar. Poponu duvardan başkasına yaslamayacaksın diye. Harbiden öyleymiş ya. Adam bizim Blue'yu almış, mana bitince fark ettik, iyi mi? Heyecanlandı, heyecanlandı. Kuleyi al. Kuleyi al üstüne. Tamam, ben yırtacağım onu. Kurdun dişine kan değecek. Gel buraya, gel buraya. Oha! Yarıcan attım. Bir saniye açıklayabilirim. Güzel. Atlayamadık Murat Gil'de. Buradan gidelim, kaplumbağa alalım. Ver bakalım, bir de kritik mritik yapıştıralım ya. Pençem yok. Geri çekil. Kritik alacağım, kritik kritik. Aslında avcı darbesi de güzel olabilir. Avcı darbesi güzel olabilir. Avcı darbesi alan da görmüştüm. Ama kritik alalım. Düz vuruşlarımız haldır huldur vursun. Şimdi benim farm iyi. Bunlar faşaya çöker mi? Çökecekler gibi. Helcurt tırnak topluyor. Bunlar faşaya girer. Bunlar faşaya girince biz de onlara girsek. Hmm.
Your team destroyed a turret.
Lapu'ya girecekler sanırım. Lapu'ya her şeyi atıyorlar. Go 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 go. Go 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 go. Helkurt gel buraya. Aha da yedim seni. Hey, kardeşim. Of! <laughs> Yeme sikliğine ne olmuş lan bunun? Hayvan gibi yiyor, hayvan gibi şey yapıyor. Ulan bırak. Bana bir bas, gireyim kule altına. Ben bunlara girerim aga. Bunları yırtarım Q sikliğiyle. Yok, yırtamadım. Minyonu yırttım abi. Minyonu yedik. Gel geri gel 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 gel. Vallahi var ya, Q'su devasa vuruyor böyle. Bak Q hasarı güzel artmış ama eski build'i yapmamak lazım arkadaşlar. Oynarsanız nacizane tavsiyem umutsuzluk yapın, kritik koyun, avcı darbesi falan koyun. A D gidin, Q atın abi. Böyle tanki pikler yoksa eğer bunu yapın tabi. Tanki piklere karşı nasıl olur bilemiyorum ama kırılgan şampiyonlara attığı Q'nun hasarını görüyorsunuz. Direkt yırtıyor, zıngıldatıyor. Şu bufflarımı bir toplayıvereyim. Ondan sonra gideyim Lord Fight'ı isteyeyim. Lord Fight'ına gelirlerse zaten biçeriz hepsini.
Battle spell is ready. Battle spell is ready.
Kritik de bitti. Süper. Bitmeyen savaş güzel olur aslında. Bitmeyen savaşta da iyi vururuz ama avcı darbesi de olabilir. Bitmeyen savaş alalım ya. Yapıştırdım gelsin. Lapu'yu attı ultisini Franco. Güzel. Geldim oraya. Geldim oraya.
Enemy double kill. Mega kill.
Of, yırttım bunu direkt. Kime girdi? Doşladım onu.
Ally has been
Bunu da yırttım.
double kill.
Yırtıyorum valla. Kurdun dişine kan değdi ula. Bir şey yok. Bir şey yok.
Down.
Bir şey yok.
Ult is not ready.
Gaza geldim. Biraz gaza geldik. Kurdun dişine kan değmemiş. Biraz fazla gaza geldik. Adam beni kesince item bitirdi vallahi. Yıldırım copunu bitirdi. Kaç altın verdim kim bilir.
Request backup.
Lord'a girek diyor. Beni bekle. Gelişsin hem de öyle girelim bari. Girmeseydim keşke Lord'a dönseydim. Daha iyi olurdu. Biraz sattık orayı ama olsun. Fazla gaza geldik. Split atan digi mi? Dikkat et, çimeni bombalamış olabilir.
Enemy has been slain.
Vallahi var ya, az kalsın kim vurduya götürecekti. Çimeni bombalamış. Minyonlar olmasaydı muhtemelen Claude'u tekliyordu.
Digi'nin çektiği çimene asla gitmemesi lazım kimsenin. Gitmeyeceksin abi. Ne olursa olsun Digi'nin çektiği o çimene gitmeyeceksin. O çimende mayın tarlası vardır. Kime girdi bu? Kaçmak için kullanmış. Lord'a giriyorum o zaman ben. Go. Go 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 go. Lord'a girmiyoruz mu? Fight mi istiyoruz? Uf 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 uf. Ölümsüzlüğü niye var onun ya? Arkadaşlar bir el verirseniz ölmem ben burada. Güzel. Geldim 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 geldim. Q hasarını gerçekten aşırı beğendim arkadaşlar ya. Bu build'de alıp oynayın mutlaka. Eğer Roger oynayacaksanız eski build'den kasmayın. Bak samimi söylüyorum, bu build'i kas. Q ile vur ya. Baksana şu canı attığıma bak. Bir düz vuruş bir Q. Bir düz vuruş bir Q. Yırtıyor resmen çarı. Yırtıyor efendim. Yırtıyor yırtıyor. Bir umutsuzluk daha alsam Leslie gibi yapsam ne olur? Ver bakayım bir umutsuzluk daha. Ver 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 ver. Uf of of of. Umutsuzluk bitene kadar oyun bitebilir. Avcı darbesi alacağım. Ver avcı darbesi ver. Vallahi felaket derecede yırtıyor Q ya. Kankam onu ben alayım ya. Ayıp olmazsa. Sen benim için kuleyi de tankladın ama ben aldım kankam, helal et. Mana bitmesin diye. Şimdi bu Lapu'ya ultisini attırsak Franco'nun. La ya hak deyip kule altına girsek. Oh, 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 oh. Gebereceksin gebereceksin kaç. Aha gitti biri. Girdim vallahi ben buraya. Gidin birine. Birine de Q ile yesem. Var mı kimse yiyecek? Yok, arkadalar. Dur bakayım. Hmm, yiyemedim onu. Tokmuşum. Bunlar bizi tutar agacım. Geri gel oynayalım. Franco'ları yok. Oynayacağız bence burayı. Ne dersin? Bombaladı ama kaç. Kastılar. Leslie'yi zıngıldatıyor arkadan arkadan. Vale de zıngıldatıyor. Aslında bir Athena alsam daha güzel olabilir. Ama ortaya toplama skill'i açmış. İçinden kaçabiliyoruz. O yüzden almayacağım ya. Ben ne vuracağımı merak ediyorum. O yüzden full A D gideceğim. Almıyorum abi. Yırtan build yapacağım. Vurduğuna tek atan Q'lu build yapacağım. Bir tane düz vuruş atsam. Sonra Q atsam herhalde öldürürüm.
Let's be friends. Initiate retreat.
Kime girdi? Faşa'ya. Avcı darbesi de bitti benim. Güzel. Bunlar ne yapıyor? Aşağıda fight diyor. Oraya arkadan dahil olursam. Saldırırsanız eğer.
Güzel. Yırttım onu. Uf! Onu da yırttım. Seni de yırttım. Seni de base'de yok. Base'de olmaz. Base'de kesemem kardeşim. O kadar uzun boylu değil. Güzel. Vallahi arkadaşlar çok beğendim ama bu build'le beğendim. Böyle e, günahkar artı bitmeyen savaş artı ikinci balta. Ha olur ama nasıl olur? Karşıda Freya vardır, Dyrroth vardır, işte Tanky Pick vardır, Terizla vardır, Thamuz vardır, Esmer vardır. Sürekli vurman gerekiyordur. Onlara karşı iş yapar ama kırılgan pikleri vardı. At Q'yu çık, at Q'yu çık, at Q'yu çık, deli divane vuruyor. Bu şekilde oynamanızı bir tavsiye ederim. Diğer hali de maça göre gidebilir ama ben bu halini gerçekten çok beğendim. Full A D gitmek. Böyle A D C edasında hani Lesley'in Q'suyla geliyorsun, zank diye vuruyorsun ya üç K, dört K. Aynı o vibe'ı veriyor. E, Lesley'e vurduğumuz hasar, Vayne'e vurduğumuz hasar zaten gördünüz. Zank diye Q'yla neredeyse yüzde yetmiş beş seksen can atıyor. Hoşuma gitti. on beş bir beş oynamışız. Takım da güzel oynadı. Ellerine kollarına sağlık. Gerçekten keyifli olmuş gelen buff. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like çık bir yorum çıkartıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizde asla unutmayın güzel insanlar. Görüşmek üzere. Bay bay efendim. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Yine Asya taraflarına uzanacağımız Silvanna ormancı yapacağım. Ormancı bana kaldı. Rakibin güzel piki oldu. Şöyle bir bakarsanız bayağı iyi pikleri oldu. Agresiflerde başa çıkabilecek bir şampiyon oynamak istedim. Silvanna yapıştırdım. Bakalım iyi mi olacak kötü mü olacak ama Silvanna ormanı ben seviyorum. E, support olarak bizim Lava yine tank kaldı. Bu çocuğa da tank kaldı. <laughs> Ya bir insan pire girdiği insana güvenirdim. Suikastçı, müikastçı oynadığı zaman güveniyorum da. Franco var elinde. Tank oynadığı zaman dosta korku, düşmana güven veriyor. Benim Franco'm gibi yani. Benim Franco'm hatta daha iyidir öyle söyleyeyim. Ee, aha çekti. Oo beni şaşırttı. Şimdi bana bir maç zırh botu ver. Orayı oynayabilir miyiz? Onlarınki çok daha agresif ama Badank geliyor. Şuradan birini tutup kessek mi ya? Lan skill tutturamıyorum. Ne oluyor bana? Bu beni böyle darlayamamalı arkadaşlar. Vurun şuna. Vur şuna. Kaji alan genelde bunu yapıyor. Vur ensesine gitsin abi. Early'de tank değil ki o. Yani early'de hasar kaldıramıyor zaten. Vur ensesine şabala kes geç ya. Zırh botu kullanacağız. Sonra bir akıllı asa yaparım. Birazcık savaşçınımsı böyle. üç tane savaşçınımsı şampiyonları var. Şöyle bir şey yapalım abi. Bizimkiler yukarı rotasyon atıyor. Onların karşı takım yani. Biz de yukarıya rotasyon atalım ama orada İlhamlı Bruno var gerçi. Yakalarsak keseriz de bizim A D C umarım keklenmez ya. Kanka sendeler bu arada. Şu ormanımı almam lazım.
Hala buradadır diye düşünüyorum ama. Güzel, dördüm. Kaplumbağayı salabilirim. Bruno'yu kesersem güzel olur.
故郷に春はない。
Bizim oğlan bir çekerse eğer. Çekemedi. Aşağıya kaplumbağaya gidiyorlar. Yetişemeyeceğim. Salacağım onu. A D C koridorunu öne geçirmeye oynayacağım. Dur bakalım. Çok gösterdik kendimizi ya. Yok.
氷にも負け
Gitme gitme. Salacağım ben onu. Salacağımı söyledim zaten.
ものか。
İlk kaplumbağaya gitmek istemiyorum ya. Hasar yetmeyebilir takımdan. O yüzden orada zıpladığımızda boşta kalabiliriz. Gitmeyeceğim o yüzden. Geri çekil. Altın koridorunu düşürmeyi oynayacağım. Altın koridorunu düşürebilirsek, başarılı olabilirsek ee, bir yere kadar kazandırabiliriz. Bir yerden sonra da A D C taşıyabilir diye düşünüyorum. Açıkçası A D C'yi öne geçirmek istiyorum. Yani amacım şu an o. Güzel. İstediğimi yaptım. Birkaç sefer daha geleceğim buraya. Başarılı olabilirsek, düşürmeye devam edebilirsek Clint iyice öne geçer diye düşünüyorum açıkçası. Ee, ama umarım ölmez. Sana da şurayı hızlıca ittireyim. Farm zaten alamıyorum. Amacım ona hızlı ittirmekti tamamen. Düştü mü bizim oğlan? Düşmedi. Güzel. Flash'ı var mı? Flash'ından olmuş. Hmm. Ya şimdi sıkıntılı şampiyonlar var. Ortaya atladığım zaman Kaja beni tutabilir. Lilia bombalarıyla yok edebilir. Özellikle late'de falan Lilia yok edebilir. Paquito bozabilir. Thomas sıkıntı. Yani sıkıntılı şampiyonlar açıkçası. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Lilia hariç herkese fokuslayabiliriz diye düşünüyorum. Franco üstte pusuyor. Güzel. Ee, Badang beni görürsen sana gelen var kanka.
雪と氷にも負けない我らこんな敵に負けるものか。
Sana gelen var kanka. Nasıl ya? Nasıl gördü ki beni? Nasıl gördü ki o Lilya, Lilia beni? Nasıl gördün ki? Ben oraya geçerken görüş vermedim. Tahminde bulundu herhalde. Bakalım anlarız birazdan. Tahminde mi bulundu, başka bir şeyde mi bulundu?
雪と氷の故郷のために。
İkinci kaplumbağaya gidebilirim ama. Clint bayağı öne geçmiş, bu güzel.
冬の訪れ、それすなわちお前たちの最後よ。
Harikasın kanka. Oynamamız lazım ama ultim yok. Geldi. Hmm, şu A D C'yi bir daha hızlı bir gankle düşürebilirsem kayma skillini attı.
Güzel. Kaplumbağaya girmemiş. Biz gidelim abi. Pençem yetişir. Gel. Gel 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 gel. Bu kaplumbağayı istiyorum. Yapmak istediğimi yaptım zaten. Yapıştır şuna da gelsin. Güzel. Canı bir kaldı. Gel rahat rahat kaplumbağamızı alalım. Gel abi. Gel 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 gel.
指し示す方向に勝利はある。ロイヤルパンチョ。
Güzel yakmaya öldü o da. İstediğimi şu an gerçekleştirdim. Kaplumbağamı aldım. A D C'yi düşürdüm. Bizim A D C'yi öne geçirdim. Ver bakalım, bir de parlayan asa kullanacağım. Bizim A D C de üst koridoru açtı. Güzel oldu. Hop onu da tuttum. Yapıştır gelsin. Kaçamaz kaçamaz. Yapıştır yapıştır yapıştır. Skillim yok. Yapıştır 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 yapıştır. Abi vursanıza Kagura. Tuttum ya kanka. Benim skill yok, vuramıyorum.
Your team destroyed
<laughs> Yani vursana kankam, vursana. Burada keselim ya. Burada keselim güzelim. Ben bu mızrağı niye atamıyorum? Aa, mızrağıma bir şey oldu. Ucu kesmiyor herhalde.
それすなわち
Ben bunu böyle kullanmazdım ya. Pazar sabahı çok da oyun oynamadım aslında. Bir iki maç attım. Herhalde el ısınmamış iyice. Neyse. Açılır birazdan. Güzel. A D C'mizin ekmeğini yiyoruz. A D C'miz bayağı öne geçti. Midlerini düşürdük. Altı düşürdük. Alt kule devam ediyor düşürmeye. Kuleye oraya fokusla geldim. Geldim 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 geldim. Çekersen eğer oynarım. Yap bakayım şovunu Harun. Çek oğlum. Stunladım. Oğlum stunladığım adamı çek la bari. Güzel. Yapıştır gelsin. Çok güzel. on numara komboladık. Lilia da bizi iyi komboladı. Ya dikkatli fokuslamak lazım. Böyle gitmiş gibi yapıp bir anda görüşümüzü kaybettirip tekrar dönüp oynayabiliriz. Farmımızı yaptık. Clint'in de farmı iyi mi? Hala iyi. Güzel. Bir kapluş daha alalım abi. Geliyorum oyna. Benim ufaktan da tanklaşmam lazım. İki tane tank eşya kullanacağım. Bunlardan bir tanesi Ayaz olur. Bir tane daha Athena alırız. Parlayan asa alıyoruz zaten. Bir de konsantre alabiliriz. Güzel bir can çalması var çünkü bu şampiyonun. Şurayı da itekleyelim dostum. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz varsa videoya bir like çık kondurup kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum güzel insanlar. Yapmazsanız da canınız sağ olsun, ben yine de teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldin. Güle güle.
Killing spree.
Paquito bizi çok fazla bozabiliyor ama farmımız iyi durumda. Bir de ilk eşyadan akıllı asa aldığınızda arkadaşlar. Şimdi tutuyorsun falan ya, rakibin büyü savunmasını düşürüp şu W'yu oturtursan inanılmaz bir hasar çıkartıyor. Hani böyle tekleyemeyeceğini falan sanıyorsun ama direkt zank diye teke atıyorsun geçiyorsun. O kadar güzel hasar çıkartıyor. Bir de Q'nun patlayıcı hasarı var. Q ile birini tuttuktan sonra onu e, konumunuzu değiştirmek için de kullanabilirsiniz. Rakibe hasar vermek için de kullanabilirsiniz. Öyle de bir olayı var. Şu Bruno'yu çok boşladık. Bak gene mızrağı dağa taşa attık ya. <laughs> Hey Allah'ım. Ver bakalım şuradan bir ayazcık bize. Hem tanklaşalım. Hem de rakibin can çalmasını yok edelim. Thamuz için iyi olur.
ロイヤルサンクション。我々の故郷に春はない。
Mid'dekileri görüyorum. Hop Kaje kardeş, kardeş, Kaje kardeş.
勝利の光。
Şu Lilia'yı halletmemiz lazım. Lilia'yı da Franco ya da Clint halledebilir.
にも負けない我を
Ben buna fokusladım abi. Of! <laughs> Ne komboladık oraya. Birimiz duvar attı, birimiz ultiyle tuttu. Çok iyi be. Kombomuz yalnız muazzam derecede iyi değil mi? Ben ultiyle tutuyorum. Ötekisi duvar atıyor. Biri şemsiye atıyor. Abi çok iyi komboluyoruz. Bir de Tigreal'imiz falan olsa var ya, Atlas falan tadından yenmeyecekmiş ha. Bruno üstten devam ediyor da Bruno oyun bitiyor kanka. Bruno kanka. Farm yapmaya çalışıyor, anladım onu. Farmını yapmaya çalışıyor da hop babacım oyna. Biraz vurdum ona, çekecek beni diye geri kaçmak zorunda kaldım da üstten oyun bitiyor agalar. Tuttum onu. Güzel. Bir de pençe kondurdum. Lord'da mı? Yok değil. Bir an Lord'a girebilir diye düşündüm de. Güzel. Mızrağımın ucunu tuttu. <laughs> Mızrağın ucunu yakaladı.
我々の故郷に春はない。
Çok güzel bir takım dayanışması var şu an. Bu arada Lav'la birlikte girdik. Diğerlerini tanımıyorum ama birbirimizi inanılmaz tamamlıyoruz. İnanılmaz da keyif veriyor şu an bana. Vallahi güzel oldu Silvan'la ya. Güzel gitti bu pike. Farmlarımız iyi. A D C'miz iyi. A D C'lere önem veriyorum genellikle. Ben A D C aldığımda da tam tersi oluyor. Ulan orman sıfırlanıp sıfırlanıp durma. Tamam anlıyorum yerine gitmek istiyorsun da. Ben A D C aldığımda da koridorumda üç kişi, beş kişi, üç kişi, beş kişiye karşı oynuyorum. Kimse de el vermiyor. Ben de genelde takımıma gelen A D C'lere el veriyorum. Tam tersini yapıyorum ama olur da bir gün bizim de başımıza gelir umarım. Bence ona birazdan girelim. Bence ona birazdan girelim.
冬の訪れ。それすなわち、お前らこの最後の Ally has slain Good game.
Ben de tuttum kanka. Yapıştırdım hasarımı.
我々の故郷に春はない。
Güzel. Şimdi bir tane konsantre enerji iyi olur. İyi can çalarız. Ver bakalım konsantre enerji. Parlak zırh almış ama çok da işlemez. Farmımız iyi.
Good game.
Bruno aşağıdan devam edecek herhalde. Good game attığına göre tilt olmuş.
Our turret is
Ama oyun bitiyor Bruno kanka. Tuttum onu.
ally has been slain.
Güzel. Tertemiz oyun abi. Şehir gibi oyun. on numara oynadı takımda. Biraz el soğukluğu var. Mızrakları daha taş attık. O kadarcık da olur diyeceğim yani. Ona yapacak bir şey yok ama güzel, keyifliydi. Sıkıntılı piklerdi. Ona rağmen iyi gittiğini düşünüyorum seçtiğim kahramanın. Bir de A D C'yi öne geçirmeye özen gösterdim. Ee, ekmeğini de yedik. İlhamı vardı zaten. Yakalayabileceğim bir şampiyondu Silvanna'yla. Güzel de oldu. Takımın eline koluna sağlık. beş sıfır on bir oynamışız. Gerçekten Silvanna Orman sıkıntılı şampiyonlar varken iyi gidiyor. İyi bir tercih oluyor. Alıp oynamanızı tavsiye ederim. Her maça uymaz tabii ki. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizi asla unutmayın güzel insanlar. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.